Sizlerle birlikte. Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Tivibu nasıl kapatılır ve nasıl açılır? Bakın. Buna basılı tutuyorum. Kapatılıyor diyor. Ve kapandı. Bakın ışığı söndü burada. Arkadaşlar bunu böyle kapatabilirsiniz. Dur şimdi açıyorum. Bak başka bir düğmeye bassak açamıyor. Bir tek şu standby tuşuna basıyorsunuz. Burada açma kapama düğmesi vardı zaten. Evet, şu an Tivibu cihazımız açılıyor. Bir de şöyle bakın arkadaşlar, bakın. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Şimdi burada kapatacağım ya. Bakın ne çıkacak. Arkadaşlar kapatıyorum. Ay. Dur lan. Arkadaşlar kapatıyorum. Bakın kapanıyor diyor. Bakın kapandı. İşte böyle arkadaşlar. Bizim Tivibu'yu böyle yapmışlar. Zaten bunun tanıtım videosu var. <sighs> Evet. Videoda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.